Sağ olasın benim gelinim.
Afiyet olsun babacığım.
Ananla baban neredeler? Kalkmadılar mı daha?
Kalktılar. Kalktılar da.
Çağırsana kızım onları, gelsinler sofraya.
Şey babacığım, onlara kahvaltılarını götürdüm.
Götürdüm ne demek ya? Yani gelmiyorlar mı buraya?
Annem halamla küstü ya, kahvaltıyı odasında etmek istedi.
Küs mü? Ya dün akşam sizin boynunuza sarılıp sarılıp öpeceğim öpeceğim demiyor muydu? Ne ara küstünüz, ne ara barıştınız? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kamilla ne zaman sarhoş olsa benimle barışır, ertesi sabah yeniden küser.
Hala küssünüz yani.
Ben ona değilim, o bana küs.
Allah! Acımdan midem sırtıma yapıştı vallahi. Oy kay bakayım. Oh.
Ya ne oluyor be?
Sus. Vallahi elim ayağım titriyor açlıktan. Şöyle koyayım. Şundan da koyayım azıcık. Oh. Bak nasıl titriyorum gördün mü? Açlıktan hep.
Haydi yiyin siz yiyin, boş verin onu.
Anam kurban olayım ya artık daha. Ya da sen de kurtul bu çileden, biz de kurtulalım be.
Yemeyeceğim.
Ayşe ne oldu? Diyet mi yapıyorsun?
He yapıyor. Ama inadına yapıyor.
İnadım inat, neticem iki kanat.
Şş, Ayşe çok ayıp oluyor ama misafirimize ya.
Nazgül.
Evet.
Ez ji te hez dikim, ji evîna te dimirim. Çok soğuk olmasın.
Ya.
Oğlum sen ne söylüyorsun?
Nasıl konuşuyorum ana, değil mi ha?
<laughs> Vallahi ben şoktayım ha.
Sağ olsun benim karım bana Kürtçe öğretiyor da.
Kaşomun evdik vazı ana çaktırma.
Verajita dıttırsa vallahi.
Hemen getiriyorum kocacığım. Kalk kız Mariko. Yeğenine su getir de azıcık teyzelik yap. Teyzoş.
Ya dünürlerimizi anladık da misafirlerimiz nerede? Onlar niye gelmiyorlar kahvaltıya?
Annem onlara damda hazırladı baba. Onlar erkenden yaptı kahvaltılarını.
Ya eski köye yeni adet çıkarıyorsunuz ya. Bir evde 3 tane kahvaltı sofrası niye konulsun ki ne? Böyle bir şey olabilir mi? Asude Hanımcığım, siz de yemiyorsunuz. Ne oldu, kahvaltıyı beğenmediniz mi yoksa?
Ay yok, her şey çok güzel. Ama ben akşam biraz fazla kaçırmışım.
Dün gece ne yedik ama değil mi?
Gerçekten çok güzel. Hiç unutamayacağım bir akşamdı. Neyse ben <laughs> yemeğe biraz ara versem iyi olacak. Ben sporu da bayağı aksattım. Ben gidip koşayım.
Evet, ben de koşayım. Spor tabii önemli. En iyisi mi aşortmanlarımızı giyek, bahçede buluşak. Buyurun böyle, siz önden buyurun.
Ayşe, koş Asiye'yi çağır.
Sebep?
Acil durum toplantısı.
Ana.
Kamili bacı! Kamili bacı açıver kapıyı. Kamili ya Kamili bacı!
Ne var be, zaten de başımda davullar çalıyor dün geceden beri. Neye geldiniz?
Ya Kamili bacı acil duruma.
He, bak Kamil abi.
Karılar baskın mı var anlamadım ben ya.
Anlatacağız. Anlatacağız ama önce Kamil Bey dünürümü az birazcık dışarı almamız lazım gelir. Gel canım benim.
Hanımlar ne oluyor böyle sabah sabah Allah aşkına?
Kamil, sanırım işgal altındayız kocacığım.
Kusura bakma Kamil abi. Çekiyor nasıldı?
Ay nefis, kim yaptıysa ellerine sağlık vallahi. Uf.
Hadi dünürüm, hadi canım benim, hadi.
Dayı.
Karılar ne var be? Zaten başım ağrıyor. Ne var? Niye geldiniz ya?
Şimdi sen Kamili bacı döndün ya, biz seni vallahi iyi ederiz ha.
Pamuklara sararız seni.
Ay kuş sütleriyle besleriz seni.
Aa, ne oldu size ya? Neden bana bu kadar iyi davranıyorsunuz? <laughs> Yoksa beni öldürecek misiniz?
Yok Kamili bacı seni niye öldürelim ki? Hani madem ki sen bizim için geri döndün, ya biz sana niye fenalık edelim ki?
Ha tabii tabii, ben sizin için geri döndüm, doğru tabii.
He he, şimdi bak Kamili bacım. Sen şimdi bu Aside aşiftesinden bizi nasıl kurtaracaksın?
He, vallahi sen bize yardım etmezsen ha bu karı başımıza dördüncü gelecek.
<laughs> Karılar hiç merak etmeyin. Asude resmi nikahsız gelmez.
Ha, hem de resmi nikahlı şampiyon belli ikinci kim?
Kız ne biçim konuşuyorsun sen ya? Bak Kamile Hanımcığım, şimdi yani baştan beri bizim seninle Yıldız'ımızın barışmadığı doğrudur.
Doğru.
Fakat düşmanımızın düşmanı dostumuzdur.
Kamil abacı el ele verelim bu beladan kurtulalım.
Aa!
Balla dedin. Benim balladan da mı?
He, ikisinden de. Yani bir taş ile iki kuş. İyi fikir ama değil mi?
Karılar çok iyi fikir. Vallahi da billahi da ne isterseniz yaparım. Ya dileyin benden ne dilerseniz.
Şimdi biz bu Aside karısına ne yapalım? Vuralım mı?
Vurduralım mı?
Falakaya yatıralım.
Ha tabii tabii vurdurun. Ondan sonra da ortalığı Asude'ye bırakın. Bakın karı avukat avukat. Sizi öldürmez süründürür yahu. Vallahi mahpuslarda çürütür sizi. Ondan sonra da Kelindir ağamın yüzünü nah görürsünüz bir daha.
Ne yapalım peki?
Bakın şimdi madem ki bu kadın ağamın misafiri, ona göre davranacaksınız. Yani kadına çok güzel davranacaksınız.
Ya Kamilla bacı sen ne diyorsun ya? Ha biz karıdan kurtulalım diyoruz, sen iyi davranacaksın, ağırlayacaksın diyorsun ya.
Ama öyle yapmak lazım. Şimdi ne yapın biliyor musunuz? Siz buranın böyle adetlerini gösterin kadına. Buranın yaşayışını bir güzel gösterin. Zaten bu salak kadın korkacak, kaçacak ya.
Nasıl olacak o?
Önce karıyı bir güzel yedireceksiniz. Hani siz çok hoşlanıyorsunuz ya, yemekten çok zevk aldığınız şeyler var ya, hani boşaltım, üreme, sindirim sistemi, organları. Onlardan bol bol karıya yedireceksiniz.
Ya Kamile bacı, karı şırdana bile bayılıyor. Sen ne diyorsun ya?
Mımbar?
Ona da.
Ona da.
Kelle?
Ona
Ona
Ona da.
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 Kelle paça?
Ona
Ona
Ona da.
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 Hepsinden mi çok zevk alıyor be?
Evet.
Ne yapalım ya? Başka bir şey bulmak lazım o zaman. Ah. Aha da buldum, tabii de buldum. Bakın ne yapıyoruz biliyor musun? Asude'nin feminist yanına yürüyeceğiz.
Feminist ne kız?
Kadın hakları savunucusu. Bakın kendinizi Asude'ye acındıracaksınız.
İyi de nasıl olacak o iş?
Bir feministin en gıcık olduğu şey nedir biliyor musunuz? Kadına yapılan şiddettir.
Şiddet mi?
Şiddet mi?
Şiddet.
Kadına şiddet.
Ne dedin?
Kadına şiddet.
Ya ana, hadi anlatmayacağım mı? Niye topladın bizi buraya? Bizim de işlerimiz var yani.
Şimdi evlatlarım, gelinlerim, sizi buraya çok mühim bir mesele için topladık.
Bravo Möteber abla. Arkandayız. Arkanda.
Bir sus! Dinlesene.
Şimdi uzun zamandan beri evimiz büyük bir tehlike ve tehdit altındadır.
Evet.
Abi ne oluyor?
Ne bileyim lan, dur bakayım.
Kaan, Mühteber Anam belediye başkanlığı seçimlerine katılıyor yoksa yok.
Sus kız Allah seni.
Ne oluyor be? Kendi aranızda vızır vızır konuşuyorsunuz. Kadın burada bir şey anlatıyor. Bir susun be.
Evet, şimdi nerede kaldıydık? Ailemiz büyük bir tehlike altındadır. Bu tehlikenin adı da...
Ha.
Galas'tır. Galas aşkıdır.
Kalas ne ya?
Kalenderle Asude. Cahil. Şimdi bu aşk şu son zamanlarda büyümüş, ateş almıştır.
Bence de. Hazar, sen dün gece görmedin mi nasıllardı?
Nasıllardı?
Nasıllardı? Baban haşlamış gibiydi.
Haşlanmış mı?
Hoşlanmış demek istiyor.
Ha. Hatta hoşlanmaktan da daha kötü. Aşık gibi. Bir de işin kötüsü halam da babamdan hoşlamış gibiydi.
Aman!
Babam dördüncü geliyor.
Müteber abla, ne yapacağız?
Aşkım ne diyorsun sen ya?
Ya ne yapayım Hazar, yalan mı söyleyeyim? Allah Allah.
Durun be! Durun, bir panik yapmayın ya. Sakin olun biraz. Bir takım planlarımız var bizim de yani, değil mi?
Hey de nasıl olacak o?
Hepinizin de bize yardım etmesi lazım.
Herkes derken anneciğim?
Hepimiz derken şunu demek istiyorum. Özellikle de siz üç oğlanın bize çok feci yardım etmesi lazım.
Heh, ben de diyordum ki mevzu bize ne zaman gelecek? Buyurun Kamilla Hanım.
Üç oğlan var ya, bir günlüğüne Kalender ağamı bu konaktan uzaklaştıracak.
Asude Hanım'a rağmen mi?
Evet, itirazın mı var?
Şimdi Kamilla anneciğim, Asude Hanım'la beraber derseniz 15 gün bile uzaklaştırabiliriz de.
Olmaz! Bak siz bu mevzuyu yanlış anladınız. Şimdi Kalender Ağa gidecek, Asude kalacak.
Evet.
He, öyle.
Sen anladın mı?
Anladım.
Çekim olayı vardı ya.